Şimdi canlar, şurada bir yorum görüyorsunuz. Sevgili bir izleyenimden. Abi kibar konuşsana bir, inanmıyor eşim. Bir de kaşlarına hayran kalmış. Yazmış. Böyle gel, böyle gel. Yazmış. Ya şimdi buradan Jose Emrinbo kardeşime selamlar, saygılar. Ben aslında gerçekten normalde sosyal hayatta eşine karşı, akrabalarına karşı, dostlarına karşı çok kibar olan bir insanım. Yani e, gerekmedikçe tabii niye öyle kara mizah tarzı, Hanzo tarzı konuşayım? Yani normalde gayet kibarım. Eşime böyle çiçeğimmiş gibi hitap ederim. Seni seviyorum derim. Canım bir tanem derim. Kraliçem derim. Dostlarıma, sokaktaki herhangi bir esnafa veya bir arkadaşa karşı da çok kibarımdır. Yani çok nazik bir beyefendi tadındayımdır. Buradan sevgiler gönderiyorum. Evet, buyurun. Kibar çekim, kibar konuşma işi hallolmuştur. Sevgiler. Eşine sevgiler, selamlar.